Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Esselamu aleyküm aziz müminler. Üç aylar geldiği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl. Bizleri Ramazan ayına kavuştur. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan ayı ise ümmetimin ayıdır buyurarak bu ayların manevi lezzetine işaret etmiştir. Rabbim bizleri manevi lezzetine ulaşanlardan eylesin. Amin.